Herkese merhabalar, Cities Skylines 2'ye hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sizlerin de oylarıyla karar verdik. Güncellemeden ve yeni gelecek olan Regions Pack yani bölge paketinden bu videoda olabildiğince bahsetmeye çalışacağım. Önemli noktaları özellikle değinmeye çalışacağım ve bölge paketinin ne zaman çıkacağını, neler barındığından biraz da olsa bahsetmeye çalışacağım bu videoda. Öncelikle arkadaşlar en önemli güncelleme turist problemini çözdüler. Zaten benim videolarımı izleyenler biliyordur. Turist problemi olduğu için bazı binaları yerleştirmeme kararı almıştık. Tabii şu anda haritayı tamamen modsuz açtım ki bu güncellemeleri sizlere daha rahat aktarabilmek için. O yüzden hani şu andaki haritada olan şeyler tabii ki de orijinal save'imizde olmayacak. Peki bu turist hatasında ne vardı arkadaşlar? Neden turistler gelmiyordu? Öncelikle arkadaşlar menüyü bir açalım. Menüde arkadaşlar şurada turizm menümüz var. Aslında turistler geliyordu ama şehre gelmiyorlardı. Sanırım öyle bir hatası var. Ve bir de haritada arkadaşlar işletmelerde oteller spamlanmıyordu. Şimdi artık oteller spamlanıyor ve bunu da düzelttiler. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi turizm binaları, oteller artık pembe şekilde gözüküyor. Yani bu ne demek oluyor? Artık turistler şehre geliyor demek oluyor. Zaten hani turist gelmese bile otellere spamlanmaması tamamen saçmaydı bence. Hem de bu hatayı da gidermiş oldular. Şimdi otele bakıyoruz arkadaşlar. Yani 6 tane odası varmış. Bir tanesini tutmuşlar bile. Böyle de haritada güzel bir şekilde gözükmesi gayet hoş. Bir de arkadaşlar artık turistler sezona göre geliyorlar. Yazı ayrı, kışı ayrı turistler geliyor. O da yani zaten bildiğimiz bir şeydi. Mantıklı da bir güncelleme. Sonra arkadaşlar biraz da istatistiklere bakmak istiyorum. Şimdi turizmde hemen bizim şehrimizde durum nedir? Şimdi turist var gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim şehrimde 400'lerde turistler varmış. Ama hani bir ondan yana bir otel spamlanmıyor. İşte ne bileyim gemilerle gelen giden yok veya işte yoldan gelen giden yok, trenle gelen giden yok. Ama hani istatistiğe bakıyorsunuz var. Artık bu istatistikleri de düzelttiler arkadaşlar. Zaten düzelttikleri için de böyle çakılmış. Aynı şekilde işte buradan şeye de bakabiliriz. Bizim onlardan elde ettiğimiz gelirler. Yani ben mesela büyük ihtimal şu kısımda büyük ihtimal bu lisenin olduğu yeri yapmıştık. Oraya birkaç otel koymuştuk. Ondan dolayı olabilir. Bakın eksi 10 diyor hatta. Eksi 10 bin dolar kaybediyormuşuz biz turizmden. Bayağı ilginç bir şey. Bu da düzelecektir büyük ihtimal. Sonra otellere gelelim.
Zaten burada da gördüğümüz gibi arkadaşlar oyunda oldu bitti. Hiçbir zaman otel gelmiyordu. Binalar vardı ama elimizle koyduğumuz halde bile dolmuyordu bu binalar. Peki turistleri nasıl çekebiliriz oyuna? Turistleri çekebilmemiz için tekrar menüyü açıyorum arkadaşlar. Turistleri çekmeniz için onların ilgi alanları olması gerekiyor ve buradan da onu kontrol edebiliriz. Ne kadar yeşil olursa arkadaşlar oralarda otel spamlanması da olacak. Mesela hemen şuraya geliyoruz. Bizim burada iki tane özel binamız olduğu için, burada da ofislerimiz, parklarımız olduğu için bu nokta biraz daha yeşil. Mesela ben buraya bir tane işletme boyasam, hemen şuradan açıyorum abi. Bir tane işletme mesela şuraya neresi olsun? Şuraya rastgele bir boyayalım bakalım otel gelecek mi? İlginçtir arkadaşlar, hiçbir otel gelmedi. Şu kısmı tamamen boyadım. Ama hani noktayı anladınız siz diye düşünüyorum. Yani böyle yeşil alanlar turizmi çekiyor. O yüzden hani bunlara, bu menüye, istatistiklere bakmanızı tavsiye ederim. Sonra da arkadaşlar bir diğer güncellememiz, evsizler tamamen çözüldü artık ve çadırları, eğer evsiz yoksa şehrinizde, çadırlarda otomatikmen bu park alanlarınızdan silinecek. Tabi parklarında bakım binaları, servis binası koymak şartıyla. Şimdi burada gördüğünüz gibi çadırımız var. Şimdi bunu ben arkadaşlar sizlere gösterebilmek adına bu kısma geliyorum. Disable Homeless, evsizleri kaldırıyorum ve bu çadırların gitmiş olması gerekiyor. Normalde bu çadırlarda kalıyordu. Bir hataydı bu. Bakalım gidecek mi abi? Aynen. Evsizleri tamamen kovmuş olduk abi. Böyle de bir çözüm var. Bir de arkadaşlar artık hani böyle evsizler bu şehrinizden gitmek için uzun uzun tren hatlarında, işte istasyonlarda beklemiyorlar. Öncelik bir tık onlar da artık şehri daha hızlı terk edecekler. Bu da iyi bir güncelleme. Bir diğer düzenleme de arkadaşlar otobüsler ve araçlar için yol bulma düzenlemesi. Özellikle otobüslerde bir rota yaptığınız zaman hemen sizlere onu göstermek istiyorum abi. Şuradan mesela rastgele hemen istasyonumu falan ekliyorum. Şimdi buradan rastgele dediğim gibi bir ekleyeceğim abi. Bunu sizlere anlatabilmek için. Şimdi böyle koydunuz, işte ara yola koydunuz, sonra buraya koydunuz, burayı bağlayacaksınız değil mi? Şimdi burada bu aracı kullanırken, bunları bağlarken arkadaşlar mesela eleman gidiyordu şu ara noktadan bağlıyordu. Artık bunlar arkadaşlar daha düzgün oldu. Bunlar daha iyi bağlanıyor. Yazana göre güncellemede düz, dümdüz, öncelik dümdüz çekecek bu hattı. Ondan sonra ekstrayı düşünecek. Eskiden ne oluyordu abi? İşte bu aradan geliyordu. Farklı yollara giriyordu. İşte aradaki dar yollara falan giriyordu. Artık arkadaşlar olabildiğince bu otobüs hatları düz çekilecek. Bir diğeri de arkadaşlar araçlar için de yol bulma düzeltildi. Onu da geliyoruz arkadaşlar. Buradan trafiğe geliyoruz. Trafikte arkadaşlar hem menüyü de biraz düzelttiler. Buradaki daha sağlıklı gözüküyor. Böyle daha parlaktı, daha biraz daha koyulaştırdılar. Bunu da arkadaşlar artık bu şeyleri daha çok tercih edecekler. Otobanları, araçlar yol bulmayı bir tık daha düzelttiler. Yine arkadaşlar bu menüden devam ediyorum. Hava ve ses kirliliği arkadaşlar birazcık daha artırıldı. Özellikle otobanların yollarda, bu yüksek hızlı yollarda sesi artırdılar arkadaşlar. O yüzden bir tık daha şehrinizin içinden geçerken falan bir tık daha ses bariyeri kullanmanızda fayda var. Pardon arkadaşlar, bu ses kirliliğiydi. Hani bunu göstermem gerekiyordu. Şurada gördüğünüz gibi otobanlar tamamen sarı. Burası da aynı şekilde otoban. Şu da arkadaşlar hava kirliliği. Artık hava kirliliği yavaş bir şekilde daha fazla alana yayılacak. O yüzden sanayilerinizin yerini bir tık daha düşünmenizde fayda var. Bunu da artırdılar. Mesela benim burada yine havaya göre, havanın rüzgarın yönüne göre koyduğum halde yine mesela şu kısımlarda biraz daha artabilir bu. Buna da dikkat etmenizde fayda var. Yine aynı şekilde arkadaşlar buradaki sanırım tamamen bu menülerdeki her şeyde koyulaştırdılar. Hani böyle yüzünüz artık parlamıyor. Onu da mesela şu şekilde gösterebiliriz. Artık mesela bir yerleri çizdiğiniz zaman, mesela böyle planladığınız zaman artık bu da daha koyu. Bu da çok güzel olmuş. Ve bir de bunda yine bir şey daha var. Arkadaşlar burada mesela binalarımız gözüküyor. Mesela burada mavi parlıyor. İşte bu yeşilde de yeşil parlıyor ya. Boş evler koyu gözükecek arkadaşlar artık. Şu anda biz de moddan dolayı sildiğimiz için tekrar evler bir sürü ev silindi. O yüzden tekrar evler dolduğu için şu anda bende yok. Bir diğeri de arkadaşlar yangın. Yangın artık öyle çok fena bir şekilde yayılmayacak. Yangında biraz düşürme yaptılar. Ve bir de bu çok garipmiş. Ben bunun olduğunu bilmiyordum abi. Mesela şuradan bir bina bulalım. Servis binası. Mesela arkadaşlar burada servis binamız var değil mi? Bunun yükseltmesini ekliyorum. Atıyorum şu yükseltmesini ekledim varsayın. Şimdi onunla uğraşmayalım. Anarşimiz de yok çünkü. Bu yan binada yangın çıkıyor ve ama şu soldaki ana binada yangın çıkmıyordu arkadaşlar. Bu hatayı da gidermişler. Bunun olduğunu ben bilmiyordum. Yani böyle bir hatanın olduğundan bile haberim yoktu. Bunu da düzeltmişler. Aslında en önemlisi arkadaşlar bu yangında yangın artık daha böyle az yayılıyor. Onu da belirtmiş olalım. Özellikle evde çıkan bir yangın, orman varsa yanında böyle daha az yayılıyor falan. Onlar da güzel güncelleme. Yine arkadaşlar bu istatistiklerden, menülerden devam edelim. Menülerde arkadaşlar üzerlerine geldiğiniz zaman ne işe yaradığıyla ilgili ve kısa yolu varsa eğer size kısa yolunu gösteriyor. Bu da küçük güzel bir güncelleme abi. Buldozer'ı mesela B ile Açabilirsin diye böyle kısaca bir hatırlatma yapıyor. Yani bir saat ayarlara girip de abi bu tuş neydi, bunu neyden açabiliyordum diye aramaktan artık kurtulduk. Üzerinize geldiğiniz zaman gösteriyor ve direkt açabiliyorsunuz. Hemen hatırlatıcı oluyor. Yine menülerden devam edelim arkadaşlar. Menülerde bu evleri boyadığımız ve burada ağaçları koyduğumuz ağaçların artık üzerlerinde eğer ki o ağaç veya Avrupa tarzı veya Amerikan tarzıysa üstlerinde simge olacak arkadaşlar. Bu da güzel bir dokunuş olmuş çünkü insanlar ikisini bir açıp abi hangi şekil hangisini gösteriyor ikondan anlaşılmıyor. Buraya güzel bir ikon eklemişler ve bir de arkadaşlar Avrupa tarzını, bu Avrupa Birliği'nin simgesi olması lazım. Sanırım o öyle, o simgeyle değiştirer artık daha belirgin oluyor. Şimdi abi daha net anlaşılıyor diye düşünüyorum. Bu da güzel bir dokunuş. Bir diğer göstermek istediğim şey de arkadaşlar, mesela sizler bazılarınız vardır işte ben abi şehrimdeki yaşayan insanları takip etmek istiyorum. Neler yapıyorlar, nereye gidiyorlar. Artık daha kolaylaştı arkadaşlar. Özellikle oyun kaydetti bu arada. Apartmanlarda çok daha rahat oldu. Artık apartmanlardaki tüm aileleri gösteriyor arkadaşlar. Ve burada menüden işte kaydırmalı bir şekilde çok rahat gösteriyor. İşte atıyorum burada Ortega ailesine girdiniz değil mi? Biff Ortega nerede? Ona bakabiliyorsunuz. Jacqueline Ortega nerede? Hani burayı önceden tıkladığınız zaman şu kısmı falan menüleri kapatıyordu. Artık onu da kapatmıyor arkadaşlar. Bu aileyi böyle istediğiniz gibi takip edebiliyorsunuz. İşte buradan kaydettiniz ya. Menüyü kapatın. Tekrar buraya basın. Direkt burası tekrar geliyor. Bu da çok güzel bir güncelleme olmuş. Bence hani böyle abi ben şehrimdeki insanı takip ediyorum, ne yapıyorlar, ne ediyorlar diyenler için güzel bir güncelleme olmuş. Bir de arkadaşlar bunun ben o varlığından çok haberdardım. Bazı araçlar ve buradaki aracımız var ya, böyle bir yeri boyadığımız zaman ses çıkıyor. Mesela şu anda duyuyor musunuz? Bu ses bazen takılıyordu. İşte bazı araçlar böyle horul horul sesleri geliyordu falan. Onları da düzeltmişler. Bayağı gıcık oluyordu. Bir de radyoda da bazı şeyleri düzeltmişler sanırım, böyle seslerde bir kaymalar gibi bir şeyler oluyormuş. Onları da düzeltmişler arkadaşlar. Ama benim en sevdiğim şu. Bu bazen böyle menüyü kapattığım halde takılıyor kalıyordu. Çok gıcıktı. Bunu da düzeltmiş olmaları gayet hoş. Arkadaşlar haritada göstermek istediğim son bir şey daha var. Ondan sonra developerların yazdıkları düzeltmelere bakmak istiyorum. Oradan önemli gördüklerimi sizlere olabildiğince çevirmeye çalışacağım. Bu son göstermek istediğim şey arkadaşlar, sizlerin de fark etmişsinizdir.
Bayağı gıcık bir şey. O da arkadaşlar şimdi şurada bir yolunuz var değil mi? Burada yolunuz var. Şöyle bir yolunuz var. Artık arkadaşlar bu yolu çektiğiniz zaman hani şuradan çekiyorsunuz ya, artık ortaya yapışması daha güçlü yapmışlar. Artık yani bu atıyorum şuradan çekiyor işte buraya yapışıyor falan filan ya. Ortaya yapışması arkadaşlar daha güçlü. Hatta ben şu anda bile hissedebiliyorum yani uzun süre oynadığım için fark ediyorum. Önceden mesela abi absürt absürt sağa sola yapışıyordu. Mesela şunları kapatıp oynuyorum ben. Bunda bile artık daha stabil çalıştığını söyleyebilirim. Mesela şurada bile ortasına daha güzel yapıştığını söyleyebilirim. Biraz da arkadaşlar şuradan yama notlarına bakalım. Bence burada da ufak tefek bir şeyler buluruz diye düşünüyorum. Hemen sizlere önemli olanları böyle nokta nokta göstermeye çalışacağım. Çünkü çok fazla şey var. Şimdi hepsine tek tek değinmemiz çok uzun sürecektir. O yüzden önemlileri bulalım, onlardan bahsedelim. Mesela arkadaşlar bu üzerine işaretlediğim bu arkadaşlar araçlardan kaynaklanan kirliliğin yalnızca kavşakların üstünde, özellikle bu döner kavşakların üstünde ve haritanın kenarlarında görünmesi sorunu düzeltilmiş. Yani bu da baya yani garip bir muhabbet. Araçlardan kaynaklanan kirlilik neden hani haritanın kenarlarında görünüyordu falan. Bunu da düzeltmiş olmaları güzelmiş. Sonra arkadaşlar şu da çok ilginç. Motor bisikletlerin park ettiği yerlere araçların park etmesi düzeltilmiş. Ben bunun olduğundan hiç haberim yoktu. Yani zaten motosikletlerin park ettiği yerler çok küçük arkadaşlar. Araçların park ediyor olması zaten çok garip bir şey. Bunu da düzeltmişler. Bir diğeri de bu arkadaşlar. Nüfus bilgi görünümünde, çalışma alanı bilgi görünümünde bu iki istatistik muhabbetimiz. Bir sağ alttaki ikondaki istatistiklerle sol menüdeki istatistikler birbirinden tutarsızdı arkadaşlar. Bunu da düzeltmişler. Mesela oradaki işsiz sayısıyla bizim sağ alttaki grafiklerdeki istatistiklerdeki sayı birbirinden farklıydı. Bunu da düzeltmişler. Sayılar artık uyumlu bir şekilde gözüküyor. Yani artık o sağ menüdeki istatistikleri biraz daha düzgün takip edebiliriz. Buradaki arkadaşlar 4 tane güncelleme de benim söylediğim işte menüyü açtığınızda daha karanlık falan gözüküyor. Ve bir diğeri de buradaki kaynaklar arkadaşlar daha görünebilir bir şekilde güncellenmiş. Bu da güzel bir dokunuş bence. Yani buna da ihtiyacımız vardı. Çünkü haritada bazen çok karmaşık iç içe kaynakların olduğu yerlerde özellikle petrol olduğunu düşünüyorum ben. Petrolün falan görünümünü biraz daha düzeltmişler. Bu kaynaklar daha net bir şekilde gözüküyor. Bu da arkadaşlar beni rahatsız eden bir muhabbetti. Hide UI yapıyorum ben bir tuşa basıp ve mouse'u da kaybetmesi gerekiyordu. Bazen böyle hata oluyor ve sinematiklerde bana bir zor iş çıkartıyordu.
Bu özellikle bizim gibi içerik üreticilerine olduğunu düşünüyorum ben. Abi sinematik yapıyorum, mouse gözüküyor. İşte mouse'u sağ köşede saklamaya çalışıyorum. O yüzden mesela sinematiği bir daha çekiyorum falan filan. Bunu da düzeltmiş olmaları gayet hoş. Arkadaşlar hani seslerden biraz bahsetmiştim ya. Burası özellikle dikkat etmenizi istiyorum bu noktaya. Kaza yapan araçlarda rölantine de motor sesi duyulması düzeltildi. Hatasını da gidermiş olmaları güzel. Abi araç çarpıyor, kaza yapıyor mesela, onlarda da ses çıkıyordu. Bu noktayı atladığımı fark ettim. Bu da gayet iyi. Aynı şekilde ağaçlar yanmasına rağmen orman yangını ses döngüsünün durmaması düzeltilmiş. Arkadaşlar ağaç yanıyor, sürekli bir yangın sesi sürekli dönüyor duruyor, dönüyor duruyor yani. Bu da gayet gıcık da abi, bunu da düzeltmişler. Tabii biz haritamızda doğal afetleri açmadık ama eminim bu insanlarda gıcık bir noktaydı. Bunu da düzeltmiş olmaları gayet iyi. Arkadaşlar şurada ilgimi çeken bir şey buldum. Klavye için hızlı kamera hareketi eylemi eklenmiş. Mesela WASD ile haritada geziyorsunuz ya. Shift'e bastığınızda artık süper hızda gidiyor falan. Bu da güzel bir eklenti olmuş. Böyle insanların hani daha hızlı şehrine bakmasını falan sağlar diye düşünüyorum. Özellikle büyük haritalarda gayet işe yarayacak bir şey. Bir de bu var arkadaşlar. Mesela alan düzelttiğiniz zaman hani sağ klik yapıyorsunuz, o alanın yüksekliğini alıp ona göre boyama yapıyorsunuz ya. Burada artık arkadaşlar onu gösteren bir ibre eklemişler. Oranın leveli yazıyor artık. Burada target height diye bir muhabbetimiz var. Ben şimdi şurada bir alan yükselttim. İşte bu alanı da alçalttım arkadaşlar. Şimdi bunda geçerli. Tabii şunlarda yok bu muhabbet. Şimdi burayı seçiyorum arkadaşlar. Sağ tık yaptım. Bana diyor ki burası eksi 15.74 metre diyor. Artık mesela burayı boyadığım zaman oranın yüksekliğini bana burada bildiriyor. Bu da gayet hoş olmuş. Tabii biz mod kullandığımız için hani modda kaç metre olduğunu falan hemen mouse'un hemen sağında falan yazıyor arkadaşlar. Ama ana oyuna vanilla'ya da eklenmesi güzel bir şey. Mesela şurayı da seçelim. 21.76 metreymiş. Bu da gayet hoş bir eklenti. Sanırım arkadaşlar bahsetmem gereken çoğu şeyden bahsettim. İşte modlarla ilgili güncellemeler falan da yapılmış. İşte editörde haritaların mevsimlerinin de değiştirebileceğiniz, daha doğrusu size göre dekore edebileceğiniz güncelleme eklenmiş. Bu da gayet güzel, eğer harita yapmayı seviyorsanız bu da iyi. Şurada çoğunlukla seslerden ve diğer hataları düzeltmelerden bahsediyor. Ve benim gördüğüm şu arkadaşlar, daha iyi tuş atamaları yapılmış. Bunlar güzel güncellemeler, yani bunlara da ihtiyaç vardı. Ve son olarak arkadaşlar bizde burada developerların ipuçları var. Nasıl bu hataları düzgünce bir şekilde haritanıza kaydedebilirsiniz de ilgili. Birincisi arkadaşlar, mevcut şehirlerin otellerin şehirde görünmesi için Ticari bölgelere ayrılması veya mevcut ticari binaların yıkılması gerekecektir. Turistlerin ziyaret etmek için boş zaman ve ilgi çekici yerlere ihtiyaç duyacağını unutmayın diyorlar bizlere. Yani bu ne demek oluyor? Şehrinizdeki işte otel olması gereken noktalar, hani o yeşil yerleri, ilgi uyandıran yerleri göstermiştim ya sizlere arkadaşlar. Oradaki ticari binaları yıkıp baştan yapmanız gerektiğini söylüyorlar. Bir diğeri de arkadaşlar kirlilikteki denge değişikliklerinin ardından otoyollardan gelen daha fazla gürültü kirliliği yaşayabilir ve yerleşim bölgelerine yakın alanlara ses bariyerleri eklemek isteyebilirsiniz. Zaten bunu ben de söyledim arkadaşlar. Eğer ki otobanlar yaşayan insanların çok yakınındaysa ses bariyerleri kullanarak bunları giderebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar güncellemeye geçtik. Bir diğeri de bölge paketi. Şimdi bölge paketindeki arkadaşlar muhabbetleri ben sizlere tek tek anlatacağım. Şimdi bölge paketi arkadaşlar 8 tane bölgeden oluşuyor. Şimdi bu bölge ne demek? Cities Skylines 1 oynayanlarınız bilecektir büyük ihtimal. Bir alanı boyuyorduk da işte oraya özel evler atıyorduk ya. Bu o arkadaşlar. Şimdi bu 8 bölge paketi ne? Ondan biraz bahsedelim. Birincisi Fransa, ikincisi Almanya, üçüncüsü İngiltere, dördüncüsü Japonya, beşinci Çin, altıncı Doğu Avrupa, 7, 8 ve 7 ve 8 de arkadaşlar Amerika'nın doğu ve batısı. Bizde ne var şu anda? Avrupa, Batı Avrupa var ve Kuzey Amerika var arkadaşlar. Bu diğer 8'i de bunlarla birlikte güzel çalışacaktır diye düşünüyorum. Tabi arkadaşlar Japonya, Çin, Doğu Avrupa, Amerika'nın doğu ve batısı şu anda bir ne zaman çıkacağıyla ilgili bir tarihimiz yok. Ama arkadaşlar Fransa 28 Ekim'de çıkacak. 11 Kasım'da Almanya paketi çıkacak. 25 Kasım'da da İngiltere paketi çıkacak. Bir de arkadaşlar ben bu videoyu çektiğim sırada bu bölge paketini geliştiricileri bir günlük paylaştı. Bu günlükte de ilgi çekici bir nokta gördüm arkadaşlar. O da bu paketler arkadaşlar 2020'den beri yapılıyormuş. Bu bayağı ilginç bir şey abi. Gerçekten bunu bilmiyordum yani. Bu arada arkadaşlar bu insanlar, bu paketleri yapan insanlar normalde çoğu herhalde, yanlışım yoksa, özellikle mesela Bad Peanut olmak üzere bunlar normal Cities Skylines 1'e mod yapan insanlardı. Sanırım Colossal Order arkadaşlar bu elemanları tutup ya gelin işte siz bu harita bu bölge paketlerini geliştirin, biz oyunda ücretsiz bir şekilde yayınlayalım demişler. Şimdi bu noktada bir şeyden daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Binalarla ilgili. Binalar arkadaşlar şimdi şöyle tek tek baktığınız zaman benim düşüncem Binalar o kadar da iyi gözükmüyor. Gerçekten öyle. Bazı resimler var internete düşen. Ama şöyle bir durum var. Bu binalarla bir bölge yaptığınız zaman, devasa bir bölge yaptığınız zaman iyi durabilir arkadaşlar. Gerçekten o zaman farkını görebiliriz. Ama binalar bence tek tek bir tık basit kaçmış gibi gözüküyor. Belki de bu son resimlerde olmayabilir. Belki de bize internete düşen resimler o kadar da asıl resimlerde olmayabilir. O yüzden erken konuşmamak lazım. Ama sonuç olarak arkadaşlar binalar güzel gözüktüğünü söyleyebilirim. Ortalama gözüküyor yani şu andaki şehrimizdeki Amerika Avrupa tarzına benzer binalar var. Tabi bu paketlerde arkadaşlar hani bölge paketi ama içinde işte hastanesi de var, işte geri dönüşümü de var sanırım. Tam emin değilim. Onlardan tam bahsetmediler. Hastanesi olabilir, çöp ve polis de olabilir. Sanırım belli servis binaları da içinde dahil olacaktır. Arkadaşlar bu videoda bölge paketi ve oyuna son gelen güncellemeden biraz bahsetmiş olduk. Umarım sizler de bilgilenmişsinizdir. Bölge paketini özellikle ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Yine de hani bize bir içerik olmuş olacak. Bir yıl oldu abi. Tam da bir yıl oldu bu arada. Cities Skylines 2'nin birinci yıl dönümüne girdik abi. Hani yani insanlar artık hep aynı içerikleri görmekten sıkıldı diye düşünüyorum. Artık yani böyle yeni şeylere de ihtiyacımız var. Şimdi bölge paketlerinin tarihleri belli oldu ama hala şeyde bir belirleme yok arkadaşlar. O da nedir? Dekorasyonlar, elle yapılan, modla yapılan dekorasyonlar hala eklenmedi. Yani bir modcu girip de hala bir ev yapamıyor, işte ne bileyim bir servis yapamıyor, bir ağaç dekore edemiyor, işte gibi gibi bir sürü şeyi şu anda yapamıyoruz. Bölge paketi içinde son olarak şunu söylemedim. Sanırım bölge paketi arkadaşlar Paradox Mods'un içinde olacak. Yani oyununuza bir anda dahil olmayacak. Paradox moda girip o bölge paketini seçip oyun setinize ekleyip modu aktifleştirmeniz gerekiyor. Yoksa haritanızda direkt hani ben boyayayım işte bu binalar direkt çıksın diye bir muhabbet yok. Paradox Mods'a eklendiği zaman orada indireceksiniz ve oyuna ekleyeceksiniz. Bir de işin komik tarafı bunu bedava diye böyle söyleyip söyleyip duruyorlar. Yani bayağı saçma bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Niye diyeceksiniz abi? Ya bakın işte biz bedava yaptık. Alın Paradox Mods'tan indirin. Hani sürekli bu bedava lafını kullanıp kullanıp duruyorlar. Yani ben garibime gitti. Belki hani bir tek ben öyle düşünüyorumdur. Bilmiyorum yani. Sürekli işte bedava yaptık, bedava yaptık, bedava yaptık demeleri bayağı garibime gitti. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Eğer daha fazla Cities Skylines içerikleri görmek istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şu anda devam eden Cities Skylines 2 serimiz var. Cities Skylines 1 serimiz de var ve ekstra oyunlar da oynuyorum. Yani kanala abone olmayı düşünebilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi bugünlük benden bu kadar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.